Şimdi benim hep böyle kafamda planlar var, yapmam gerekenler, bu chartları oluşturuyorum ama hep bir şey, mesela haftaları sadece renk renk boyardım. İçine hedefleri koymuyordum. Yani ve aslında bunun da zaten süreci kaotik, of olmuyor falan <laughs> deyip tekrar yeni plan yeni plana beni götüren bir süreci yaşarken şimdi o haftaları aslında yapılacak aksiyonlar olarak planlamanın beni çok rahatlattığını hissediyorum şu an. Çok rahatlamış hissediyorum. Kesinlikle toparlanmış ve heyecanlıyım. Benim için çok nokta atışı bir iş oldu. Çünkü bilgiler zaten var. Yani bilgiyi almak çok kolay, çok ulaşılabilir bir şey ama bunu harekete geçirmek zor bir şeydir. Zaten konunun başlığı yani Action Coach'un pazarlama stratejisi zaten aile işletmeleri diye bir şeyle reklamla ben ilk zaten buraya geldim. Ah dedim, yani bu kadar kırmızı denizin içerisinde mavi suları bulup bu kadar güzel bir konuya Türkiye'nin çok büyük bir sorunu olan konuya değinmeni zaten beni çok etkilemişti. Birkaç seminer webinarınıza katıldım ve bu kesinlikle birçok insana tavsiye edeceğim. Hani birçok paraya verdiğiniz, bir de bu işi ücretsiz yapıyor olmanız muhteşem bir şey. Çok değerli gerçekten. İnsanlara yani sırtındaki yükü hafifletecek güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Elinize sağlık. Çok güzeldi her şey. Bütün donanımlar, ekipmanlar, ekibinizin süreci yönetmesi, zaman planlamanız bana çok ilham verdi.